Hocam selamlar.
Selamlar.
Hocam 40 haftada doğum serimizin 5. haftasındayız. Bu hafta bizi neler bekliyor?
Tamamdır. Öncelikle gebeliğin 5. haftasında olan gebelerimize merhaba diyoruz. Artık yavaş yavaş gebe olduğunuzu hissetmeye başladığınız haftalardayız. 4'te tanıyı aldınız, ben gebeyim. 5'te gerçekten böyle bir şey in midir, cin midir görebileceğiniz dönemdesiniz. Ultrasonda keseyi göreceğimiz döneme geldik. Ama tabii beklenti çok arttırmayın. Öyle hani burada bir bebek göreceğiz, kalp atışı göreceğiz gibi bir moda girmenizi istemiyoruz. Ama 5. haftada ultrasonda minicik de olsa gebelik kesesini görmeniz mümkün. Ve hani görmelisiniz de. O acele etmeyelim, doktora gitmeyelim gibi algı kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü 5. haftada gebelik kesesinin yeri oldukça önemli. Çünkü her gebelik yani rahim içi gebelik olmuyor. Maalesef dış gebelik veya düşük gibi bizim korktuğumuz bir takım şeyler var. Ve aslında 5. hafta gebelik kesesinin rahimin içerisinde olduğunu tespit etmek bizim için de önemli. Ve dolayısıyla hem de böyle bir belge olarak elimizde gebeliğe ait bir belgemiz oluyor. Kesenin rahimin içerisinde ve doğru yerde olması çok çok önemli. Ama burada dediğimiz gibi beklenti sadece böyle içi boş bir yuvarlak, belki bunun içerisinde de yolk sak dediğimiz bebeğin besleneceği küçücük keseyi görebilirsiniz. Belki şanslıysanız veya erken bir yumurtlama olduysa bu küçücük yuvarlağın üzerinde sanki bir tek taş görüntüsünü de görebilirsiniz. Bu da embriyonun gerçek kendisidir. Aslında embriyo burada tabii ki var ama sürekli bölünmeye devam ediyor. Aslında bütün sistemlerin taslakları hızla oluşuyor ama çok küçücük böyle susam tanesi kadar, hatta susam tanesi kadar bile olmadığı bu dönemde biz henüz kalp atışını veya embriyonun kendisini göremiyoruz ama kesesini ve yolk sakını görmemiz ultrasonda mümkün. Peki burada doktora gittik, keseyi gördük, yerini gördük, süper, harika. Burada doktorumuzla eğer öncesinde görüşülmediyse, folik asit öncesinde başlamadıysanız çok hızlıca folik asitin başlanması nöral tüp defektleri gibi bizim çok korktuğumuz hastalıkların önüne geçmek için oldukça önemli olacaktır. Ve de burada bir takım değişiklikler vücudumuzda neler hissedeceğiz? Bir önceki haftada anlattığımız rahimde büyümeye bağlı mesela aslında küçücük bir büyüme, böyle milimetrik bir büyüme ama burada rahimin büyümesine bağlı peritonal reseptörler nedeniyle kişinin böyle bir burada bir baskı hissi, sanki adet görecekmiş gibi bir ağrını hissetmesi oldukça normal ve de hemen komşuluğundaki mesaneye komşuluğundan kaynaklı sık sık idrara çıkma hissetmesi de oldukça normal. Beraberinde progesteron hormonunun yüksekliği ve gebelik hormonunun etkisiyle bağırsak problemleri, kabızlıklar, bu da çok normal ve bekledik, adet görmedik, göğüslerimiz şişti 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 ve maalesef tabii ki hormonlar yükseliyor, daha da şişiyor. Hep sizin daha önce tanıdık olmadığınız göğüslerini tanıyamıyorsunuz ve daha da kocaman bir hale geldi ve İyi haber mi kötü haber mi bilemiyorum. Bu büyüme gebelik boyunca ilk 3 ay çok daha hızlı, sonrasında da sütle dolmasında daha da fazla olacak. Bunu belirtmek isterim. Bunun dışında peki annenin ruhsal yapısı, ruhsal durumu nasıl? Tabii ki vücudumuzda hiç tanımadığımız hormonların yükselmesiyle birlikte annede bir duygusal hassasiyet olması oldukça mümkün ve normal. Acaba sadece böyle yaşıyorum ya da ben mi çok hassasım diye düşünmeyin. Bu gebelik hormonlarının kimde nasıl etki edeceğini bilemiyoruz. Ve kişi burada, kimisi burada hiçbir şey hissetmemesi de tamamen normal olabileceği gibi böyle ağlama atakları olması, uykuya meylinin olması veya tuhaf ve saçma bir şekilde depresyona girmesi veya çok daha fazla modunun yüksek olması hepsi mümkün. Burada tamamen kişisel faktörler söz konusu ve dolayısıyla kişi burada tamamen mutlu olması çok normal, hiçbir şey hissetmemesi de çok normal, depresyona girmesi de normal. Burada iş babalara düşüyor. Annemiz kendini nasıl hissederse hissetsin, babamız annemizi, anne adayımızı pardon, mutlu etmek için elinden geleni yapması oldukça önemli. Ve burada birlikte gidilen bu yolda, öyle mi?
Tam da bunu soracaktım hocam. Baba erkeklere ne düşüyor bu durumlar?
<laughs>
Çünkü 4. hafta var, 5. haftadayız artık.
Evet, kese çıktı.
Evet, artık bebek belli bir seviyede.
Evet, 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 evet.
Erkeklere ne düşüyor?
Erkeklere sadece eşlerini mutlu etmek düşüyor. <laughs> Ve dolayısıyla eğer modu mu düşük, ona böyle bir daha hassas, daha iyi davranacak. Eğer anne adayımız böyle bir saçma bir isteği var, saçma şekilde davranıyor.
Evet hocam.
Bunu...
Herkes de merak etti. Çok böyle Türk dizilerinde falan çok konu olan da bir konu.
Hı hı. Evet.
Aşerdim olayı. İşte leke çıkar, şu olur. Belki bu haftanın konusu değil ama yine de meraktan soruyorum.
Evet. Bu haftanın konusu değil.
Aşer
Daha aşermeler başlamaz buralarda ama yani...
gerçekleşmezse istediği kişi, annenin bir sakıncası var mı gerçekten vücuda?
Yani şimdi burada kamera karşısında ne diyeceğimi bilemedim.
Veya bebeğe?
<laughs> Aslında yok. Bunun bir bilimsel karşılığı yok. Ama bu bizim için güzel bir kültür. Hanımlarımız için de, anne adaylarımız için de güzel bir şey olduğu için bilimsel olarak bir karşılığı olmasa da tabii ki burada baba anneyi mutlu etmekle mükellef olduğu için bu küçük aşermelerde baba üzerine düşeni yapacak tabii ki diyorum o zaman. Böyle bir politik bir cevap veriyorum. <laughs>
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Tamamdır. Rica ederim.
Bir haftamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Tamamdır. Bir sonraki hafta görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.